Kış transfer döneminde kadrosuna takviyeler yapmak isteyen Fenerbahçe, orta saha transferi için rotayı Hollanda'ya çevirdi. Hedef Joey Veerman. Bu ülkede önemli bağlantıları bulunan futboldan sorumlu yönetici Ertan Torunoğulları ve futbol direktörü Devin Özek, Joey Veerman'ın işin bitirmek için kolları sıvadı. Sarı lacivertliler, 27 yaşındaki orta saha oyuncusuyla büyük ölçüde anlaşma sağladı. PSV ile pazarlıklar başladı. Ancak başarılı orta saha oyuncusunun ciddi bir talibi daha var, Brentford. 30 milyon reddedilmişti. İngiliz ekibi, geçtiğimiz yaz Veerman'a imza attırmak için uzun süre uğraşmıştı. Brentford, PSV'ye yaptığı teklifi 30 milyon euroya kadar artırdı. Ancak Kırmızı Beyazlılar, bunu kabul etmedi. Yıldız futbolcu takımda kaldı. Ara transfer döneminde PSV'nin eli, sezon başındaki kadar güçlü değil. Hollanda ekibi, Veerman'ı kaybedebilir, serbest kalma maddesi var. Hollandalı oyuncunun sözleşmesindeki serbest kalma maddesi, 1 Ocak 2026'da aktif hale gelecek. Buna göre Joey Veerman'la anlaşan bir kulüp, 23 milyon euroyu ödemesi halinde transferi bitirebilecek. PSV'den transfer cevabı. PSV, yıldız futbolcunun peşinde olan Fenerbahçe ve Brentford'a tavrını net bir şekilde gösterdi. Kırmızı Beyazlılar, pazarlığa gerek yok. 23 milyon euroluk serbest kalma bedelini veren, Veerman'ı transfer edebilir. Mesağını gönderdi.